Evet sevgili gençler merhaba. Biliyorsunuz yaklaşık 2 aydır Covid-19 sebebiyle yüz yüze eğitim yapamıyoruz. Biz de onun için haftada bir de olsa uzaktan sizlerle bir arada olmaya çalışacağız. Evet. Biliyorsunuz 9. sınıfta 5 ünitemiz var. Bunlardan 5.si doğa ve kimya. Bugünkü dersimizde doğa ve kimya ünitesinden kısaca bahsedip özetleyeceğim. Arkasından da bu konuyla ilgili sorular çözeceğiz. <clears throat> Pardon. Evet gençler, bu ünitemiz doğa ve kimya. Birinci bölümde su ve hayattan bahsedeceğiz. İkinci bölümde de çevre kimyasından, toprak, hava ve su kirliliğinden bahsedeceğiz. Evet, su ve hayat, suyun varlıklar için önemi. Evet gençler, su besinlerin sindiriminde rol alırken besinlerin parçalanmasıyla oluşan atık maddelerin akciğer ve böbreklere taşınıp dışarı atılmasını sağlar. Evet. Vücudun ısıl dengesini sağlar. Böbreklerin dengeli çalışmasını sağlar. Evet. Vücutta oluşan toksik maddelerin dışarı atılmasını sağlar. Kanın işlevini yerine getirmesini sağlar. Hayati organlara yastık görevi görür. Kayganlaştırıcı etkisi nedeniyle eklem ve organların rahat çalışmasını sağlar. Metabolizmayı hızlandırır. Günlük harcanan kalori miktarını artırarak kilo vermeyi kolaylaştırır. Kilo vermek istiyorsanız gençler bol su içip spor yapacaksınız. Evet, bitkiler topraktaki suda çözülmüş maddeleri kökleriyle alır. Suyun çözücülük özelliği bitkiler için hayati öneme sahiptir. Bitkilerin besinleri yapmada kullandıkları temel maddeler yapraklara kadar su ile iletilir. Evet, yine suda yaşayan canlılar gençler solungaçlarıyla suda çözülmüş oksijeni alarak yaşamlarını devam ettirirler. Bebeklerde su oranı 75 gençler ama bu yaş ilerledikçe su oranı %60'lara doğru iner. Gençler, su kaynakları, dünyadaki su kaynaklarının sadece %3'ü tatlı sudur. %97'si tuzlu su. Evet, tatlı suların da %3'ü yüzey suyu, %31.4'ü yeraltı suyu, %68.3'ü buzdağları ve kardır. Evet, tatlı yüzey sularının ise %2'sini nehirler oluştururken %11'ini bataklık ve %87'sini barajlar ve göller oluşturur. Evet. Sevgili gençler, şehir sularının arıtımında kullanılacak işlemler bazen karşınıza çıkar. Özellikle baraj suyundan içme suyu elde edilirken ham su, önce mekanik ön temizleme yapılır. Sonra dinlendirme, havalandırma, arkasından kireç giderme, sonra kum filtresi, havalandırma, klorlama ve en sonunda aktif kömür, koku giderme işlemi uygulanır. Evet.
İçme suyunun taşıması gereken bazı özellikler vardır gençler. Bunlar su kokusuz olacak, renksiz, berrak, içimi rahat, serinletici olmalı. 10 santigrat derece civarındaki sular gençler daha içimi rahattır, daha tatlıdır. Sıcaklık arttıkça oksijen miktarı azaldığından dolayı tadı da kaçar. Su hastalık yapan mikroorganizmalar içermemeli. Suda sağlığa zararlı kimyasallar bulunmamalı. Su kullanıma uygun sertlik derecesine sahip olmalıdır gençler. Peki bu sertlik nedir? Suyun sertliği denince ne anlıyoruz? Onu izah edelim bir. Suda sertlik denince gençler, suda bir takım iyonlar vardır. Ancak kalsiyum ve magnezyum iyonu gençler suda aşırı miktarda olduğunda bu suda sertlik oluşturur. Çok fazla olması istenen bir durum değildir. Evet, magnezyum ve kalsiyum iyonları diğer iyonlardan çok fazla olduğunda bu suya sertlik verir. Sert sular ne gibi sıkıntılar açar? Sert sular tesisattaki şebeke hattına zarar verir. Yüzün tahriş olmasına neden olur. Musluklar ve duş başlığı gibi suyla sürekli temas halinde olan yerlerde kireç oluşmasını sağlar. Yine sert sular, sabunlar sert sularda iyi köpürmez. Rezidansların ömrünü kısaltır. Çaydanlık, çamaşır makinesi, su kazanlarına ciddi zararlar verir. Kireç taşı oluşumuna sebep olur. Gençler sertlik, bakın 1 litre suda 0 ile 7 miligram arasında magnezyum iyonu ya da klor iyonu varsa bunu yumuşak su diyoruz. Eğer 1 litre suda 75 ile 150 miligram arasında magnezyum veya klor iyonu varsa orta sertlikte, eğer 1 litre suda 300 miligram üzerinde magnezyum ya da kalsiyum iyonu varsa buna da çok sert sular diyoruz. Suların sertliğini gidermek için esasında başlıca iki yöntem kullanılır gençler. Birincisi kaynatma, çaydanlıklarda falan görürüz, dipte kireç oluşur. İkincisi de gençler iyon değiştirici reçineler kullanmadır. Kalsiyum ve magnezyum iyonları sodyum ve potasyumla değiştirilerek yapılabiliyor. Tabii <clears throat> sert suyun hiç yararı yok mu? Elbette var. Sert sular gençler kemik oluşumuna önemli yönde etki ediyor. Bir de zeka gelişimini ciddi anlamda olumlu olarak etkiliyor. Sudan sonra bir de çevre kimyası var gençler. Çevre kimyası dediğimiz şey hava, su, toprak kimyası. Bunlardan bahsedeceğiz. Hava dediğimiz şey gençler 120 kilometre yaklaşan gaz karışımına atmosfer diyoruz biz. Evet. Gaz, sıvı veya katı maddeler hava kirliliğine sebep oluyor. Volkanik faaliyetler, orman yangınları gibi doğal olaylar ise sanayinin gelişmesiyle egzoz fosil yakıtlardan çıkan duman, kükürt oksitler, azot oksitler ve hidrokarbonlar havayı önemli ölçüde kirletiyorlar. Havadaki azot ve kükürt oksitler gençler yağmurla birleştiğinde yağmur asitlerine, neden oluyor. Oluşan asit yağmurları su toprak kirliliğine, tarihi binalara zarar veriyor. Daha önce de bahsedilmiştik bundan. Sera etkisi var gençler. Sera etkisi dediğimiz şey bizim karbondioksit gibi birçok gaz güneşten gelen kızılötesi ışınları soğuruyor. Yani karbondioksit, H2O, CH4, N2O ve <clears throat> CFC gibi bir takım maddeler gençler güneş ışınları yeryüzüne yansıttıktan sonra tekrar atmosfere dönerken bu gazlar güneş ışınları tutuyor ve atmosferin ısınmasına sebep oluyor. Biz buna sera etkisi diyoruz. Bu gazlara sera gazları. Evet. Gençler, su kirliliği kentleşme ile birlikte tarımsal mücadele ilaçları, kimyasal gübreler, sanayi atıkları su kirliliğine neden oluyor. Kirli sularda oksijen azaldığından balıklar, balık gibi canlılar ölüyor. Plastikler, deterjanlar, organik sıvılar, ağır metaller, piller, endüstriyel atıklar ve tarım ilaçları çevre kirliliğine sebep oluyor. Toprak kirliliğine derseniz gençler, plastik, pil, endüstriyel atıklar, bilinçsiz gübre kullanımı, hava kirletici maddeler toprak kirliliğine neden oluyor. Toprak kirleten olaylar aynı zamanda çoğu zaman suyu da gençler kirletiyor. Evet, gördüğümüz yerlerle alakalı gençler sizlerle birazcık soru çözelim. İlk önce boşluk doldurma. Bakalım şöyle gençler. Bakın. Diyor ki deterjan, ağır metaller, fabrika atıkları nokta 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 kirliliğine neden olur. Neye sebep olur gençler? Deterjan, ağır metaller, fabrika atıkları. Evet, çevre kirliliğine neden olur gençler. Çevre kirliliğine neden olur. Karbondioksit, evet, kömür, egzoz, bu neye sebep olur gençler? Gaz olduğu için hava kirliliğine sebep olur. Gübreler, tarım ilaçları, deterjanlar gençler en fazla neye sebep olur? Evet, su kirliliğine, toprağa da olur ama suya daha fazla olur. Fabrika bacalarından çıkan kükürt ve azot oksitler gençler ne yapar? Evet, asit yağmurlarına sebep olurlar. Metaller vücutta toksik etkisi yapar. Hangi metaller gençler? Ağır metaller. Evet. SO3, NO2 gibi gazlar havanın yanı sıra neyi kirletir gençler? Suyu ve toprağı da kirletir. Fabrika bacalarına çevre kirliliğini azaltmak için ne yapılmalı gençler? Filtre takılmalıdır. Evet. Nokta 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 koymuş. Yaygınlaştırmak hem çevre kirliliğini azaltır hem de ekonomiye büyük katkı sağlar. Neyi yaygınlaştırmak? Arıtımı yaygınlaştırmak gençler. Hem çevre kirliliğini azaltır hem de ekonomiye büyük katkı sağlar. Veya geri dönüşümde bu geri dönüşümü yaygınlaştırmak gençler hem çevre kirliliğini azaltır hem de ekonomiye büyük katkısı olur diyoruz.
Evet, şuradan birkaç test sorumuza bakalım sevgili gençler. Şöyle demiş. Volkanik bir dağın lav püskürtmesi, evlerde kullanılan deterjanlar, tarımda kullanılan gübreler, bunlardan hangileri hava kirliliğine sebep olur demiş gençler. Sizce hangileri hava kirliliğine sebep olur? Evet. Volkanik bir dağın lav püskürtmesi, evlerde kullanılan deterjan, tarımda kullanılan gübreler, bunların hepsi de gençler hava kirliliğine ne yapar? Sebep olur. Evet. Sanayi kuruluşlarının yoğun olduğu yerlerde havaya SO2 ve NO2 gazları salınmaktadır. Bu yerlerde asit yağmurları, hava kirliliği, toprak kirliliği hangileri oluşabilir gençler? Evet. Asit yağmurları oluşabilir. Bunlar asit yağmuru oluşturur. SO2 ve NO2. Hava kirliliği oluşturur. Sonra bunlar asit yağmurlara dönüşünce gençler ne yapacak? Toprak kirliliği de oluşturacaktır. Evet. Şurada bir düzeltme yapalım gençler. Hava kirliliğine neden olan birinci soruya tekrar dönmek istiyorum. Hava kirliliğine neden olan sadece volkanik bir dağın lav püskürtmesi. Evlerde kullanılan deterjan su kirliliğine, tarımda kullanılan gübreler, yine bunlar su kirliliğine. Burada bir şey gözümüzden kaçmış. Volkanik bir dağın lav püskürtmesi hava kirliliğine neden olur. Hepsi kirliliğe neden olur ama hava kirliliğine neden olan sadece volkanik bir dağın lav püskürtmesidir. Bunu düzeltelim. Cevabımız burada pardon Adana olacak sevgili gençler. Yalnız bir. Evet, bu Edirne olacak. Devam ediyoruz. Yukarıdakilerden hangileri kalıcı çevre kirliliğine neden olur? Böcek öldürücü ilaçlar, bitki gelişimini sağlayan hormonlar, sebze için kullanılan tavuk gübresi. Bu organik doğaldır gençler. Bu kalıcı çevre kirliliğine neden olmaz. 1 ve 2 kalıcı çevre kirliliğine neden olur. Onun için cevabımıza Ceyhan diyoruz. Evet. Bir başka sorumuz sevgili gençler. Yukarıdakilerden hangileri doğal dengenin bozulmasına neden olur diyor. Kutuplardaki buzulların erimesi doğal dengenin bozulmasına neden olur gençler, sera etkisinden dolayı. Orman alanlarının tarım arazilerine dönüştürülmesi, meyve ağaçlarını çoğaltmak için ormanlardan yeni alanlar oluşturulması. Yine bunlar da tamamı doğal dengenin bozulmasına neden olur. Cevap 1, 2 ve 3 diyoruz gençler. Evet. Bir diğer sorumuz gençler. Yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur diyor. Buna bakalım. Çevre kirliliğini en aza indirmek için kimyasal gübreleri bilinçli kullanmak gerekir. Doğrudur. Organik gübreler tercih edilmeli. Doğrudur. Humus bir tür doğal gübredir. Evet, bu da doğru gençler. Humus dediğimiz bir toprak gençler. Bu toprakta bitkinin ihtiyacı olan tüm kimyasallar bulunuyor. Suyu iyi tutuyor. Bu da doğal bir gübre olarak evet kabul görür. Cevabımız gençler 1, 2 ve 3 olmalıdır. Evet.
Bir başka soru, yukarıdakilerden hangileri çevre kirliliğine neden olur diyor gençler. Evlerde deterjan kullanımının artması, fabrika sayılarının artması, çevrenin yeşillendirilmesi. 1 ve 2 çevre kirliliğine neden olurken gençler, çevrenin yeşillendirilmesi çevre kirliliğine neden olmaz. Bu istenilen bir durumdur. Cevabımız Ceyhan olur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esen kalın.